Merhabalar. Baba nasıl hal? Melisa bir koyun daha tutalım da. Kanalımıza hoş geldiniz.
Tamam mı abi?
Kapının önünde dursaydı
Yürü bak bak yürü.
Ya boş boşuna çıkardı.
Çocuğa boş boşuna çıkarıyorlar iyi Kazım Kazım. İki tane koyun sağdım. Bak şöyle göstereyim size. Şu kadar sütüm var. <laughs> Koyunu kuvalarımda batırmışsın bile. Şu koyuna ne olmuş ya? Murat hangisini sahip bir de? Murat hangisini kuzusu? Tek geleni sağ diyor. Dursalar da sağsam. Durmayınca nasıl sağayım? Şuradan şunu sağacağım durursa.
Pek duracağı benzemiyor.
Karışmam bak ha. Ama bunun bir de kuzucuymuş Melisa. Artık bundan sonra koyun sağmaya gideceğim öğlenleyin.
Hani niye başlamadın?
Yarın da gelsin daha şeye çıkmadı. Daha bugün geliyor öğlene. Melisa ne yiyecek kızım? Ben bahçeyle uğraştım. Sen niye bir şey pişirmedin?
Ben de ev temizliyordum.
Vallahi gözümde güneş de yok ya hiç açılmıyor. Ben koyun sağmayı nasıl severim.
Tamam. Sağ ol, Allah razı olsun.
O ne Murat?
Mahallenin en zengin sensin diyorlar.
Ha. <laughs> En zengini biz miymişik mahallenin en kepazesi desene. Şu halime bak.
Kardeşim ne kadar koyun gelmiş. Neyin nesi bu?
Hepsi buraya gelmiş koyun koyunları.
Niye buraya girmişler?
Vallahi bilmiyorum nedense. Diyor her zaman ayrılırdı. Niye bugün ayrılmamış? Küçük kuzu emdi mi annesine? O kimin ya? Hangisi o?
Çek şunu ya.
Dur çekeyim dur. O hangisi? Kim emdirecek?
Kapat hele sen.
Kim emdirecek?
Aman ekmek.
Şunu emzirme oğlum.
Dondurma almış.
Defter almış bir de. Ekmek almış.
Esma diyor, ne defteriymiş diyor.
Ben dedim ki ona defter alma, benim defterim var dedim.
Kaç aldı ki defteri?
10 liraya falan almıştır, 15.
Sen getirdiği paraya bak ona göre hesap et.
Kaç lira verdiydin?
Ama ah, dedim ben ona. 100 lira verdim. Bozuğum mu var sanki benim?
50 lira mı getirdi sadece?
50 lira mı getirmiş?
Yo ben görmedim, sana soruyorum.
O 50 lira bu başkası.
Bu da çok sütlü. Toklu oldu.
Burası sütlü de bicikleri küçücük sağalmıyor ki.
Büyütelim o zaman. Hayvanın şekli neyse o.
<laughs>
Hayvanın neyse yiliğini bici o.
Rabbim onu demek istemedim ki ben.
Karabaş sağdın mı?
Ya karabaşı sağayamıyorum, elleyemiyorum ya. Bir yeri şişmiş mi ne yapmış, bir şey olmuş.
Şu koyuna ne olmuş?
Burak ne?
Koyuna.
Ne bileyim, o koluna, o koyuna bir şey çarpmış, ne çarptıysa.
Yılan çarptı.
Ha, Esra yılan çarptı.
Yılan sıkan mı?
Sokmamış da çarpmış.
Hasan, kuş gelmedi mi? Kuş gelmedi mi?
Sen ne bileyim, yok. Şu inek var ya nasıl bağırıyor, sinirimi bozuyor. Bura biraz kurudu iyi bugün. Bugün birazcık güneş var, sıcak iyi. Sıcak değil mi?
Diğer günlere göre daha sıcak.
Biraz kızım öyle basın sıcak var ki senin haberin yok.
Yağmur geliyor, yağmur. Abo.
Bırakın.
Bırak bırak gari. Ay Melisa çorunda tek değil. <laughs> Allah. Var mı? Yo yo, bir cinde süt var. Ötekinde şişlik var bir cinin.
Sağa bak.
Ya Murat sağıyorum da ayağını kaldırıyor. Onda yok, onda bir şey yok şu tarafında.
Sağma.
Tamam mı?
Ya suyun içine katma onu, boşalt. Bir şey var onda.
Sağ dedim biraz ama.
Niye sağdın?
2-3 tane nem sağmıştım. Aa, peynir olmuş, peynir peynir.
Sütü çok, kuzu da yemedi.
Peynir olmuş yani. Bir şey yok. Hani ineğimizin peynir oldu da fıtır fıtır dedi ya. Aynı onun gibi. Yazdık hayvana. Niye bakmadın? Ha, tamam. Bitti. Boşa sağdık bunu. Sağmadım kovaya.
Dökecek mi onu?
Ya onu açıp mı? İş yapma mı? Ha, ama ben bir iki tane sağdıydım ölürük de. Hangisini sağdın?
Sağa önüne bak ya. Şunu sağdın yatan.
Büyük koyun değil mi? Onu sağdık daha yeni. Melisa'na, Melis'ine. Bugün anneler günü. Buradan herkesin anneler gününü kutluyorum. Yanına gülüyorum. Sabah sabah ben de ağlarım valla. Annem yok diye.
Psikolojim bozuldu vallahi.
Melisa ağlıyorum, bana nasıl bakıyor?
Ya sağmadın olabilir mi?
He, üç tane koyun sağdım. Ben bir ağlarım bir gülerim. Siz bana bakmayın.
Cafiye halam da öyle. Aradı konuşuyorduk, ağlamaya başladı birden.
Ben de ağlarım. Dur, dur kızım dur. Katil de keçiye bak. Küçükler küçücük, şuna bak.
Dur.
Herhalde benim şifrem gelmeyecek. <laughs> Reklamlar yok. Bugün pek süt olmaz. Bugün ilk geliyor. Ben aslında ben sağmayacağım da. Bir dayanamadım. İçine biraz da inek sütü katayım. Çalayım küçük pakırından. Kaçta gelirim dedi Kadir?
Ne bileyim ki ben. Tamam mı?
Davarlar geri mi gidecek?
Bayağı da. Bu gidecek, akşam gelmeyecek.
Hmm.
Yarın öğlen gelecek. Artık ondan sonra birkaç gün gelir Murat?
Evet.
Birkaç.
Eve gelmeyecek kalan ha.
Ha, eve gelmeyecek artık. Yarın şey mi gidecek davar yerine? Niye önceden öyle olmazdı ki?
Yarın da var mı? Adam yağmurun yüzünden çıkmadı yazıyor. Şimdiye çıkacağı adam.
Ha. Yağmur da iyi yağdı maşallah. Donduk. Git Murat git, küçücük bir var, adamı çiliktiriyor. Vallahi bak. Sabah ben de patek istiyorum tarlada, bahçede. O bahçeye giriyor o küçük çocuklar. O mısır tepelerini hep yemişler. Şu büyüsüler şu tilden geçemezler. Çocuklar. Murat emmedi mi yoksa lan kuzu doymadı herhalde. Kanlı kanına geçmiş gibi duruyor. Yarın öğlene kadar şey duramazlar diye. Kuzuları bırakmayacağım işte, o yüzden sağıyorum. Kuzuları bıraksa sağmayacağım. Küçükleri bırakacağım.
Baktım ya. Bırakacak kuzu yok burada.
Ha, anneler içeri mi onların? Ha, içeri mi tuttun? O zaman şundadık, onu da salma. O ne Melike? Balkonda vallahi bir şey yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum Hasan yine. Hasan para eline geçti mi hep harcar.
Ha. Şeye makiye şey yapacakmış.
Damın tepesine, balkona.
Kulübe.
Allah'ım. Gayrı hep günüm doğdu. Öğlen oldu mu koyuna gideceğim. Şu inek ne bağırıp duruyor ki ben onu anlayamıyorum. Nedir Murat? Nedir Melis?
Kafesi buraya koyayım mı dedi.
Ya birisi yemek gibi.
Neyin?
İneğin horması diyorum.
Ha ya o öyle horluyor ona. Bu gitmiş ya o. Beni de sinir diyor. Halbuki daha yeni yonca ot getirdim aşağıdan. O bir de daha saman da verdim daha yeni orada saman vardı.
O da bir bozuluyor bir açılıyor.
Yo bugün güzel. Sabahına nasıl dondum ya Rabbim diyorum. Bir güneş görsek gayrı diyorum. Balkona çıktım. Allah.
Ha.
Yok yok sağdım. Tamam. Bir tane sağmadım. Sağ var mı daha? Sütlü olanlardan.
Az suyu da dolduralım suyu.
Kuyu mu açayım? Mesem şunu tut da bir azıcık sağdım. Kuyu açayım dur. Kuyu açacağım. Koyunlara su doldurayım. Çiç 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 çiç. Çocuklar da nasıl iyi büyüdüler. Hah. Kafasına vurdu hep. 10 tane de 9 tane kaldı. Onu da büyüttüydüm. Bizimki koyunlara su doldurmuş buraya karşı tarafa. Kovanın içine. O da ben yoktum evde. Suyun içine düşmüş. Çok acıdım ama yapacak bir şey yok. Kapatayım mı? Koyunlar da nasıl bağırıyor ya. Şöyle. Hayatımız biraz kurudu da. Şöyle kapıyı bir açayım. Bahçedeydim zaten. Patates dövüyordum. Koyunlar gidiyordu, bizimki bağlamış. Bu kapının burasını ne yapmışlar bilmiyorum ki. Giderken de soğan yolayım. Bahçemizi billedik. Az bir şey kaldı şurada. Şu firek. Yani domates stilim ama daha biraz küçük. Biraz otunu aldım. Şöyle göstereyim. Sıcaklıklar çökmedi ki her gün yağmur yağıyor. Şunda sorarsan ne olduğunu ot. <laughs> <laughs> Lütfiye bacım bir bak ektiğin maydanoza. Maydanoz mu ot mu anlamadım. Şu kadar birazının otunu aldım, bunlar maydanoz bak. Çok siyrek olmuş ama hep otunu alacağım. Çok siyrek bitti maydanoz. Bu da sarımsağım iyi oldu. Birazını yarısını dövdüm. İçinin otunu aldım. Yarısı da tam dövüyordum. Yağmur başladı, eve gittiydim. Bu da biberim. Siyrek ama gene de bitmiş. Bayağı var içinde. Bugün biraz otunu aldım. Biraz şöyle güneş çıksa bir kendine gelemediler. Bu da patatesim. Şöyle göstereyim size. Patatesim biraz, bu ikinci doğuşum. Birazını doğdum. Birazını dövmedim <laughs> öyle. Kesirim de daha içinde duruyor. Dövüyordum, koyunlar geldi. Şurayı sonradan ektiydim. O da iyi bitmemiş. Sonradan ektiğim yer. Daha yeni yeni bitiyor. Şu sıraya dövdüm bir sırasını. Baktım var içinde patlamışlar. Şu karşıda ağacın altında da yeşil fasulye ektim. Çok ekmedim. İşte <clears throat> şöyle göstereyim salatalığı. Şöyle tek tek bitmiş. Şöyle göstereyim size. Birkaç yerinde bitmemiş. Galiba çekirdeklerini karınca götürmüş. Biraz da soğan yolum. Şöyle yukarı çıkacağım. Saferi eve çıkmadım. Soğan da iyice bir hoş oldu. Zamanı geçti mi böyle oluyor. Hasan'ım çekeceğim seni bak. Telefonuma değmesin bak.
Teyze.
Hasan'ın güvencirliymiş. Şaşırmış. Hasan güvenciri balkona getirmiş. Kaç güvencirin var Hasan? Hasan kaç tane güvencirin var? İki tane mi tek? Nasıl çokmuş? Sen ne iş konuyorsun Hasan?
Film izleyeceğim bura. Hasan vermiyor.
Ne filmi oğlum?
Laptop getireceğim.
Laptopta filme bakacaksın.
Anne.
Ya Rabbim, herkesin bir düşüncesi var.
Şimdi hava bulanıktı, bugün iyi.
Kaç gündür yağmur yağıyor, hava bulanık. Hasan gürültü yapma oğlum.
Niye?
Bu da Hasan'ın köpeği. Ne kadar ayakkabı varsa ora bura götürüyor.
Hasan yapma.
O zaman çekileceğim.
Dur. Hadi Hasan. Hadi bir şeyler söyle.
Söyle.
Kapanışı yap hadi. Zaten ekranlarım yok arkadaşlar. O yüzden aslında çekmek istemiyorum da kısacık çekeyim atayım diyorum. Hadi.
Ben yapamam ki.
Bekliyorum hadi.
Ne yapmasın
Başladın mı?
Evet.
Annemin kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Başka?
Söyleme.
Utanıyor ki Hasan. Arkadaşlar reklamlarım olmadığı için kısa video çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de böyle olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı bayramlar.